Selamünaleyküm değerli dostum. Bugün ülkemizdeki insanların enteresan ticaret anlayışını dile getireceğiz. Gereksiz cömertlik ve gereksiz e, cimriliklerini değerlendireceğiz. İlk önce şundan bahsedelim. Mesela bir gezgin görüyorum Türkiye'den dışarı çıkmış. Adam mesela Türkiye parasıyla üç T L'ye denk gelen, beş T L'ye denk gelen bir e, yolculuğa pazarlık yapıyor adamla. Ya abi sen geriye baktığım zaman bir yere bakıyorsun, ufacık bir şeye yüz dolar veriyorsun, elli dolar veriyorsun, mecbur kalıyorsun. E paran olduğu zaman da yani gidip de gariban adamdan üç T L'sine başaya giriyorsun ya. Pazarlığa gidiyorsun. Pazarlık anlayışı böyle bir şey değil. Bu bizim ülkemizde de enteresan çalışıyor. Mesela sen ee, bir araba var. Müslüman ahlakına göre satayım dersen, arabaların piyasası yüz doksansa senin de arabanın on bin T L'lik masrafı varsa yüz seksene satıyorsan şöyle bir tepki çekiyor insanlar. Ya abi biraz yavaş gidebiliyor. Niye? Ee, sen yüz doksana koydun bunu diyelim. Adam yüksek, abi bunda bir sorun mu var diye almayanlar oluyor. Bir. İkincisi de şöyle bir olay oluyor. Piyasada zaten araç diyelim ki yüz doksandan satılıyor. Sen yüz seksene geldin ya, yüz seksene de adam pazarlık yapıyor. Abi yüz yetmiş beş olsun. Abi yüz yetmiş olsun. Ya kardeşim millet, ben zaten bunu <clears throat> mesela bir gün içinde satacağım için yüz seksen veyahut da <clears throat> ben bunun hakkının böyle olduğunu düşünüyorum diyerekten yüz seksene satıyorsun. Adam diyor ki hala ona da pazarlık. Bu bir Müslüman ahlakı değil dostlar. Bu fırsatçılıktır, cahilliktir. Buna ne derse deyin artık. <clears throat> Fiyatının altının altına inmeye çalışıyorlar. Helal değildir değerli kardeşim. Yok şöyle yok böyle. Sen insanın adam karşıdaki adamın rızası yok. Rızası yok. Dolayısıyla ondan nasıl hayır göreceksin ki? Adam sana hayır zorla alıyorsun adamın elinden. Yalvara yakara adam utancından veriyor artık. Bir insanın bir şerefi olmalı. Ticaretin bir ahlakı olmalı. Sen iki yüz bin T L'lik şeyi yüz elliye satsan sana geliyorlar yüz elliye de pazarlık yapmaya çalışıyorlar. Yani bu tür insanlar da genelde e, çarpılıyorlar. Mesela adam üç milyonluk herife dört milyon yazıyor. üç sekiz yüze satıyor bunlara. İşte oradan da yiyorlar. Yani insanların düzgün olması lazım ki hayatlarda düzene girsin. Kendine iyilik yapmak istiyorsan kendini düzelt.